Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz çok güzel bir yere gidiyoruz. Evet, Hasan'ın istediği bir araba var. Onu alacağız.
Anne bir yapalım, bir yapalım.
Beyaz araba mı alalım?
Evet, bir yapalım.
Beyaz araba istiyormuş. Tamam. Hep birlikte şimdi gidip Hasan'a araba alacağız.
Ama anne, anne bir yapalım istiyorum.
Tamam. Beyaz araba alacağız.
Anne geldim.
Tamam. Ne yapacaksın? Evet, Hasan hünerlerini sergiledi size arkadaşlar. <laughs> Çok mutlu, aşırı mutlu. Gece böyle sürekli sabah araba alacağız, sabah araba alacağız diye uyudu. Sabah kalktı, hadi araba almaya gidiyoruz dedi.
Evet.
Rüyana girdi mi araba?
Yes, go.
Ne? Let's go!
Let's go.
<laughs> O zaman gidelim mi?
Didele.
Tamam, o zaman gidiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce siz de kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi biz gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
A few moments later.
Geldik. Geldik arkadaşlar. Koş Hasan, koş koş. Ya sabahın şu an çok erken saatler <laughs> arkadaşlar. Biz uyanır uyanmaz geldik çünkü Hasan durmuyor. Bir an önce araba almak istiyor. Hasan geldik, heyecanlı mısın?
Ne? Evet ya.
Ya yaşasın ya. Çok güzel bir araba alalım Hasan'a. Tamam mı?
Tamam.
Okey. Hadi gidelim. Arabamızı da park ettik. Ben park ettim ha. Bak ben park ettim. Şoför benim. Bana da bir kere Barbie bebek alsak olmuyor mu? Ya dış ses, dış ses şu an mikrofon almadığı için olmuyor diyor. Ama olsun, bir gün çekelim arkadaşlar. İstiyorsanız yorumlara yazın. Bir gün de Hilal ablama Barbie bebek alalım yazın. <laughs> Ben de bir kere sevineyim. Ben çok seviyorum Barbie bebekleri. Ay Hasan havuza bak. Havuza girecek misin?
Aa.
Zaten giremezsin anneciğim. Buradan nasıl atlayacaksın havuza? <laughs> Neredeydi? Ama çok güzel yapmışlar orayı.
Evet, evet.
Beğendin mi?
Evet.
Bak sen beni bırakıp nereye gidiyorsun? Ya yakaladı beni. <laughs> Yakaladın beni. Dur bekle bekle, birlikte çıkalım. Gel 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 buradan. Elimi tut. İyi ki de erken gelmişiz ya.
Gene kalabalık.
Olsun, çok kalabalık değil ya. Normalde kalabalıktan adım atamıyoruz. Değil mi Hasan?
Deme.
Evet. <laughs> İşte geldik. Hadi Hasan yürü. Çok heyecanlıyım. Hasan bir de bütün arabalara saldırıyor muymuş? Geldik. Ay neredeydi arabalar? Ay, sabah sabah herkes oyuncakçıya doluşmuş. Demek ki herkesin çocuğu rüya görmüş. <laughs> Oyuncak isteyen buraya koşmuş bence.
Aa!
Daha bakmadan ona sarıldın Hasan.
Direkt
Aa ne bu? Markası ne oluyor?
Lamborghini.
Bunu baba.
Daha bakmadık.
Tamam, onu koy kenara, daha bir sürü var.
Bunu buraya bir bırakalım. Hepsine bakalım. En son karar verelim.
Hmm. Bunu alalım.
Evet hepsi. Gel gel bak buralarda da var. Gel Lamborghini bak bak.
Baksana kapılar nasıl açılıyor. İnanılmaz güzel bu. Hasan.
O bu.
Ya ondan boş ver. Bu çok güzel, B M W'ye gitti ya. Bu var.
O bu.
Gel. Gel buradakilere bakalım. Gel gel gel.
Ama
Baksana Hasan.
Bizim arabadan var. Hemen farklı.
Bu, bu. Ha, o da yukarı doğru açılıyor kapısı. Neyse gel ben sizi çekeyim. Şey şu an arkadaşlar şu an dış ses de çok meraklı.
benim alalım.
Bak bak. Bak kendi alacak. Çocuğu alacağız, farkında mısın?
Ver bakalım hadi direkt.
Ben var ya.
Gel, hem ucuz.
Ucuz mu?
Hem ucuz. Hem ucuz hem şekil. Bak bu bizim araba. Ha.
Alalım.
Arkadaşlar bu bizim evdeki araba.
Ama alacağım.
Aynısı. Bununla yeni aldığımız arabayı yarıştıracağız.
Ama ama
Sonraki videoda. Hangisi seç?
ben ne istiyorum?
Var mı? Ben çok merak ettim. Benim sesim duyulmuyor da. Kapısı bile açılmıyor.
Mercedes, Mercedes.
Kapısı bile açılmıyor.
Hasan bu nasıl kırmızı araba?
Alalım.
Ulan hemen alalım. Bir bak bir. Nasıl Lamborghini?
Evet.
Güzel mi?
Şöyle.
Bence biraz daha üst raflara hiç
Ha, onlara hiç bakmıyoruz. Al sen daha güzel çıkmış.
Ha.
Ne baba?
Şu üst raflara boyum yetmediği için üst raflara bakamıyorum.
Baba. Baba.
Bir tane merdiven iste.
B M W.
Bir tane merdiven isteyebilir miyiz?
Yok ya sen şimdi.
Çok güzel.
Ya neden şöyle tırmanıp bakmak istiyorum? <laughs> Kesin vardır. Dur bir dakika şimdi.
Ama
Işıktan görünmüyor. Ver ver ben tutayım.
ama bunu alalım.
Ver şimdi düşüreceksin. Hasan Bugatti.
Ne?
Ama bunun kapısı düz açılıyor. Ben yukarı açılan kapılı istiyorum.
Hayatım Bugatti ya.
Kapısı yukarı. Ne yapacaksın ya? Hasan, kapısı yukarı açılandan alalım değil mi? Bunun kapısı düz açılıyor. Boş ver bunu. Hani dış ses ben beğendim diyor. Sesi gelmiyorsa ben size söyleyeyim. <laughs> Tamam dur bak mesela bu var ama bu B M W'ymiş.
Ama alalım.
Sen niye kap...
Öyle hoşuma gidiyor ya. Böyle açıldı mı yukarı açılsın. Öteki düz açılıyor. Öteki açılıyor mu evdeki McLaren? Bak McLaren'ın kapısı bile açılmıyor.
Şu işte.
Evet onun kapısı açılmıyor. O yüzden bence bunu alalım. Bence bunu alalım. Sizce?
Lam ne ya Lamborghini.
Bence bunu alalım.
Bak bak bu Lamborghini'nin kaputu da açılıyor.
Oo, şekil.
Gördün mü?
Bak.
Ama kapısı düz. Hem kapısı ters hem de kaputu açılan yok mu? Bunun için kaputu açılmıyor mu? Bagajı falan açılmıyor mu? Tamam bak bunun da açılıyor. Bunun açılmıyor.
Burada Bentley var ya.
Bentley ne?
Aa bak.
Bentley ne?
Bak baba.
Yok yok o polis arabası gibi Bentley ne ya?
Güzel.
Polis arabasına benziyor aynı. Bir dakika şu yukarıdakiler B M W.
Hmm.
Mercedesler nasıl?
Hmm, hmm. Ne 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 bunu alalım.
Mercedesler. Gel gel tamam burada, burada da var. Hep orada takılı kaldık yine ya. Bunlar polis arabaları. Başka bunlar şey gibi kamyon tarzı. E bir tek orada var o zaman. Şöyle ortalarda falan yok mu? Şöyle bir dolaşalım ya.
Hmm, ben istiyorum.
Hasan heyecanlandım ben. Ne istiyorsun? Evet araba bölümü bir tek orası. Şöyle şuraya da bakıyorum da.
İstiyorum.
Şunlar var. Bunlar farklı mı? Şu mu? Şu ne mesela?
Bu küçük işte. Bu bizimki kadar.
He, bu? Bu büyükmüş. Bu bayağı büyükmüş galiba. Ne bunun? Lamborghini. Evet parası da büyük, boyutu da büyük.
Ama hiçbir özelliği yok gibi.
Evet hiçbir özelliği yok bunun. Bence öteki şekilli daha güzel.
Bunu alalım.
Arkadaşlar sizce büyük olması mı önemli?
Kapısının ve kaputunun falan açılması mı?
Ya bırak.
Bu da bunu tutuşturdu.
Onu bırak babam, öteki tarafa daha güzel var.
<laughs> Ötekini alalım. Kırmızı alalım. Kırmızı daha güzel.
Gel gel gel.
Hayır, ben bunu isterim.
Gel göstereceğiz.
Hayır, işte.
Ama siyahım var evde. Küçük siyahlarım var.
Hayır.
Kırmızın hiç yok. Kırmızı alalım. Yalnız ikna etmeye <laughs> çalışıyorum ama. Bak bak buna baksana, kapağı nasıl açılıyor, kapısı kapağıyla falan. Kapağı mı var arabanın? Allah aşkına. Hasan şuna bak. İki kapısı da açılıyor arkadaşlar. Hasan gel. Vay canına. Bu daha güzel. Bak onun kapısı açılmıyor.
Hmm.
Onu bırak.
Tamam, bırakalım.
Evet onu bırak. <laughs> Onu bıraktım sonunda. Baksanıza arkadaşlar şöyle yaklaşsana. Bak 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 nasıl güzel. Çocuk kaybolacak.
Anne, uyku oldum.
Efendim. Tamam annem baksana bunun iki kapısı da açılıyor. Hem bu kapısı açılıyor hem arkası, evet arkası görünmüyor.
O bu bu kokusu bu. Bak, buna geliyor.
Baksana. Evet buradan görünüyor. Bakın size bakın buradan görünüyormuş delikten. <laughs> O zaman buna mı karar verdik? Ne kadarmış?
Evet, anne, bir takalım.
Ama bir şey diyeceğim. Sen paranı getirmedin.
Hmm.
Nasıl alacağız?
Hmm.
Kumbaranı niye getirmedin? Alamayacağız o zaman.
Hmm. Hmm.
Anneciğim kumbaranı getirmedin. Alamayız ki bak. Pa- para yazıyor burada. Bak para diyor. Para ver diyor burada. Burada para <laughs> ver diyorlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sonra alalım o zaman. Sonra alalım arkadaşlar. Parası evde kalmış Hasan.
Tamam bir kere öp anne.
<laughs> Ben seni öpeyim. Oh, alalım mı?
Anne, anne bu.
O küçücük ya. Hep küçüklere gidiyorsun ya. O küçücük. Buna acaba kaç tane pil lazım? Şarjlı nerede yazacak? Pilli falan burada yazmıyor.
Ne bileyim ben bir de.
<laughs> Hasan'a nasıl sevinmek ya? Böyle seviniyor. Penguen gibi. Yehu yehu. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu pilliymiş.
Hadi ver Hasan'a.
Şarjlarına baktım. Şarjları da e, hem fiyat fark ediyor hem de o pil de bir süre sonra yıpranacak.
Güzel.
Yeni pil almak zorunda kalacağız.
Güzel.
O yüzden gerek yok dedik.
No, no.
Pillisini almaya karar verdik. O zaman gidelim mi kasaya?
Anne, takalım.
Fiyatına bir dakika tam söyleyeyim. Ee, bin beş yüz altmış dokuz lira.
Hadi
Tring! <laughs>
Çok güzel.
Hadi gidelim.
Tamam. Hadi o zaman kasaya gidelim biz arkadaşlar.
Ay, ay, bunu çıkalım.
Evet eve götüreceğiz ama bunu alacağız şimdi. Dıt para yapacağız. Para ödeyeceğiz. Dıt para. Dıt para. Her dıt para. Hadi gidiyoruz bakalım.
Hasan neredesin?
Sen vereceksin değil mi dış ses parayı? Ben niye veriyorum ya? Benim kartım evde kalmış.
Arka bak. Arka.
Benim cüzdanım evde kalmış. Bunun da kumbarası evde kalmış. Neyse gidelim bir de. Arkadaşlar bir de kasada fiyatı farklı çıkıyor muymuş? on beş bin oluyor muymuş bu? on beş bin falan değil değil mi? Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu beğenin ve yorum yapın. Bekliyorum. Hadi baksana. on beş bin çıkmaz herhalde.
Yo, Aldı.
<laughs> Evet aldık. Bu videoda yine zararlı ben oldum.
O da O da aba.
Gördün mü?
Bu da o baba.
Değiştiririm ben de. <laughs> Ben pek beğenemedim şu durum, şu olayı beğenemedim. Teşekkürler. Herhangi bir arızası falan çıkarsa fişiyle getirebiliyoruz değil mi? Tamam. Bir daha ben bu mağazaya gelmeyeceğim. Siz hep benim masraf çıkarıyorsunuz. Normal kırtasiyeye falan gitsek küçük araba alsak olmuyor muydu? Olmuyor muydu Hasan? Hadi gel. Hadi. Para kalmadı daha, ben çanta istiyorum diyor ya. Gel yürü. Her şeyi istiyorsun sen.
Değil. Anne değil. Çantını istiyor.
Araba aldık ya. Daha ne istiyorsun? <laughs> Nereye? Arabam bende. Sen nereye gidiyorsun? Araba bende. Vermem. Benim bu.
Ya ya.
Benim.
Hayır.
Ben kullanacağım evde.
Ben ben.
Bana ne?
Ben.
Tamam. Aldık. Arabamıza gidiyoruz artık. Bir an önce eve gidip açmak için sabırsızlanıyorum.
Anne, ben korku süreceğim ben bunu.
Hasan sen? Parkta mı süreceğim? Bence parkta pis olur ya. Sürmeyelim parkta.
Hayır.
Ev. Burada sürelim.
Hayır.
Baksana burası çok güzel döner böyle. Ne, ne diyorsunuz ona? Drift atar. Drift atarız. <laughs> Olur mu?
Hayır.
Ya baksana şurada otoparkta bile sürülür. Evet buralarda falan sürebiliriz. Tamam, bir dahaki videomuzda arabaları yarıştıracağız arkadaşlar. Şimdi arabaya binelim. Araba neredeydi? Çekmedik. Oldu. Büyük arabalarla yarıştıralım. <laughs> Altında ezilir falan. Bir de şey diyeceğim. Biz arabayı nereye koyduğumuzun fotoğrafını çekmedik. Orada mı? Emin misin? Boşa bak yürütme bizi. Daha önce bir kere kaybolduk. Yine kaybolmayalım. Hadi yürü Hasan gel. Gel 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 gel. Bulabileceğiz mi bakalım? Bulamadık arkadaşlar. Hani hani buradaydı? Hani buradaydı? Yok gerçekten yok. Ama bu güvenliklerin buradan girmiştik biz. Şu tarafta mı kaldı acaba? Şu köşede mi kaldı? Hayret bir şeysin gerçekten. Arkadaşlar arabayı bulamadık, şimdi içeri girdik biz tekrar. Ayaklarım ağrıdı ya. Ayaklarım ağrıdı ya. Yok gerçekten yok araba. Yok. Şimdi burada şey var.
Anne.
Böyle ekran var. Oradan bakacağız plakayı yazıp bakalım bulabileceğiz mi? Şimdi buraya plakayı yazacağız bakalım bulabileceğiz mi? Hadi. Heh, çıktı.
V kırk altı, V kırk beş.
Sonunda. Hadi ya, hadi gidelim. Niye fotoğrafını çekmiyorsun? Her seferinde çekiyordum, bu sefer çekmeyeceğim tuttu ya. Sonunda bak orada V'ler orada. Biz bir kat daha aşağı inecekmişiz. Dış ses, her şeyin suçlusu sensin ya. Bizi bir üst katta araba arattırıyorsun. V, V neydi? kırk beş kırk altı mıydı? kırk beş kırk altıya gidiyoruz şimdi. Hadi yürü Hasan.
Bak orada.
Yoruldun değil mi sen de? Heh, şurada bir yerde.
Evet.
Bak orada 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 buldum. Evet, hadi gel. Bulduk. Yaşasın sonunda. Gerçekten sözde erken çıktık. Yani yarım saattir araba arıyoruz. Geldik eve.
Ne?
<laughs> Nasıl mutlu, nasıl mutlu. Hadi açalım bir an önce. Ben de çok merak ediyorum. Bir an önce açalım arabamızı.
Hasan otur annenin yanına.
Komando sinema.
Şimdi nasıl açacağız? Bence bunu hiç açmayalım. Hasan bozar falan. Biz bunu böyle rafa kaldıralım.
Saklayalım.
Saklayalım. Aynen bunu saklayalım.
<laughs>
Açalım mı? Tamam. Nasıl açacağız? Bir dakika.
Hasan saçlarına ne oldu? Şöyle yap. Şöyle yap.
<laughs>
Heh. Heh.
Hasan saçlarını da düzeltti. Aç o zaman. Yardım et bana.
Biraz.
Ay ben çok terledim ama Hasan. Bir dakika dur, ben üstümü değiştirip geleyim. Bekle ama sakın açma, tamam mı? Tamam sakın açma.
Açıyor.
Hayır açma. Ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Geliyorum bak, bekle.
Aç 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 aç.
Geliyorum.
Aç aç aç. Aç aç çıkar çıkar. Aç orayı da, aç orayı da. Aç çabuk, aç çabuk aç. Çek oradan, çek onu, çek. Hayır hayır, kutuyu çek, kutuyu. Şuradan tut, tut, çek çek. Çek. Evet. Dur, yırtıldı. <laughs> Saklan saklan saklan.
Açmadın değil mi? Geliyorum. Bak makas da aldım. Nerede Hasan?
Hasan
Hasan? Açmış.
açtı, evet.
Açmışsın. Ben de makas getirmiştim hem.
Tamam çıkar.
Nasıl çıkartacağız? Dur gel yanıma, gel yanıma.
Açtı, açtı.
<laughs> Bir dakika.
Ay sakladım.
Oraya mı saklandın? Of çıktı.
Oo, bu ne böyle be?
Vay canına Hasan. Çok güzel, şuradan herhalde. Düştü. Düştü. Ay korkuyorum kırılmasın.
Wow.
Çok güzel.
Şurasını kes, kes orayı.
Kesecek miyiz? Şey, açılışı yapıyoruz arkadaşlar. Mak makas kesmiyorsan.
Kutu açılımı.
Kesiyorum.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Aldım. Hadi bakalım.
Haydi. Alkış, alkış, alkış.
Aa,
Alkış.
şuradan mı çıkartacağız? Evet.
Evet.
Şöyle şuradan.
Bundan
Bir dakika dur dur. Kırmayalım sonra. Hah çıktı.
bakıyorum.
Evet aynısı. Kapı nasıl kapanıyor? Böyle elimizle mi kapatacağız?
Dur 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 yapma.
Neden ya?
Belki otomatiktir.
Oldu.
Ha değil.
Kumandası var. Basacağız, kapanacak.
Tamam hadi pillerini takalım.
Başka? Bir dakika.
Üç tane bak, bir, üç, on, aldık.
on, bir, üç, on, altı. Çalışacak birazdan. Nasıl gidiyor acaba? Çok merak ediyorum.
Tamamen ters.
Ters mi taktım?
<laughs> Ya Hilal hayatında hiçbir pil takmadın ya.
Taktım ama doğru.
Bu ne? Bu ne?
Aa.
Bu ne? Bu ne bu?
Dikkat etmedim, pardon. <laughs> Tamam onlar düzgün, bir tanesi yanlış. Ne olacak?
Ya gözüme o çarptı zaten.
Vay, Ay Hasan gel yanıma. Işıklarına bakar mısınız, farlarına?
Kumandaya tak.
Kumandayı çıkartmadık ama bir dakika onu da. Neden gülüyorsun? Ya ben kaç kere araba oyuncağı açtım ya. Hep siz açıyorsunuz dayanamayıp. Evet, pillerimizi taktık. Kumandamızın da piline taktık. Dur bir dakika, şimdi sağa sola nasıl gidiyor? Bir dakika, böyle mi gideceğiz?
Ya ver ya ver ver.
Ya <laughs> niye?
Ver ya al şunu.
Ya kendini oynamak için var ya.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Çok fenasın ya. Bak.
Ben bir arabaların kitabını yazdım.
Hadi bakalım. Oo, çok hızlı gidiyor. Bir dakika yetişemiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ayağım var. Ayağım.
Aa!
Çarpıyorsun. Çarpıyorsun. Bir dakika. Bir dakika. Ya beklesene, çok hızlı bu. Göremiyorum. Canavar gibi. Şuna bak. Ya dur, ayağımı ezeceksiniz. Dur. Bir dakika ya.
Kaldık.
Heh, kaldınız işte. Patinaj çekiyor.
Arka ışıkları göster. Arka ışıkları.
Arka ışıklara bakın. Şuna bak. Of.
Ön ışıklar.
Efsane. Ön. Bir dakika dur.
Bak bak nasıl görünüyor.
Vay. Çok iyi değil mi Hasan? <laughs> Nasıl? Onu da keşke kumandayla olsa.
Evet ben de öyle düşünüyordum ama.
Kumandayla değil ama. Ya hep gidiyorsun oraya takılıyorsun. Dur.
Gösteriyorum ya.
Heh.
Kapılar açık gezmeyelim zaten.
Vay. <laughs> Sana bak. Hasan çok güzel.
Hasan hadi sıra sende.
Hadi oyna sen sür şimdi de.
Onları bırak, onları bırak şuraya.
Şimdi de sen sür. Vay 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 vay. Orada takılıyor hep ya. Heh. Çevir. <laughs> Çok güzel. Bayıldım ben buna. Hasan kilitlendi şu an.
İleri sür, ileri, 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 ileri.
Konuşmuyor hiç.
Babacım ileri bak, şu ileri bak, şu.
İleri anneciğim, ileri. Bunu yavaş yavaş. <laughs> Çok güzel.
Kahve daha müzik ama.
Evet, kamyon almadık. Bu kamyondan daha güzel. Baksana ışıkları var. Kamyonun ışıkları olmuyor. Ya dursana, beni ezeceksin. Yavaş. Yine kaldı. <laughs>
Arkadaşlar şimdi size ikinci videomu anlatıyorum, videomuzu.
Evet. İkinci videomuz.
Bir de McLaren'imiz var.
Evet, şöyle onu da gösterelim.
Bir McLaren, bir Lamborghini ama bu McLaren'i Hasan çarpa çarpa pert etti.
Evet, biraz arkası.
Ama şey, tamirini yapacağım ben bunun. Gene eskisi gibi olacak. Hızı aynı zaten.
Aynen.
Bunların ikisini yarıştıracağız. Nasıl?
Hangisi hangisi hızlı gider acaba? Çok vay, bilemedim şu an çok.
Bilmiyorum ya. Yani biri Lamborghini, biri McLaren.
Şimdi yani normalde hangisi daha yüksek bir şey araba oluyor kalite olarak?
Yani bilinmez ya. Bence bu tık, bir tık daha Lamborghini daha şeydir de.
Ha.
Ama sonuçta bu da sağlam biliyorsun.
Aynen. O da iyi gidiyordu.
Bunu Hasan çarpa çarpa gene bozulmadı. Her yerini kırdı.
Evet. Şurası şurasını kırdı, baksanıza şu arkalarını.
Onu onu çıkaracağım. Onu çıkaracağım.
Hayır, niye çıkarıyorsun ya?
Ha düz yapacağım işte.
Boş ver, yapma, öyle kalsın.
Oğlum böyle olur mu bu?
Onun modeli o. Nereden çıkaracaksın ya? Çıkarayım derken kıracaksın arabayı.
Kıracağım zaten.
Hayır, niye kırıyorsun?
Şurası, şurasını kıracağım. No, burasını da düzelteceğim.
Hayır hayır.
Böyle yapacağım buralarını. Tertemiz sıfır gibi araba olacak.
Tamam da orayla sürüşün ne etkisi var ki?
Güzel görünmüyor.
Bir şey olmaz.
Bak göster baba. Evet böyle dümdüz olacak değil mi? Ya ne anlar anne ya?
<laughs>
Ne anlar ya? Tamam okey.
Ha, dur buradan gidiyor. Düşüyor, basma. Bak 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 bak. Canavar. Ateş. Ateş mi olsun bunun adı? Ne yapalım ya?
Nasıl
Oldu. <laughs> Beni niye çekiyorsun şimdi?
Anne! O kutuyu küstüm.
Sevindin mi?
Güzel. Ben çok sevindim.
Ama bunu çok oynamak yok Hasan, tamam mı? Dışarıda oynayacağız.
Niye süs mü aldık?
Dışarıda oynayacağız, dışarıda.
Süs mü aldık?
O zaman tamam yeter ya, dışarıda yaparız gereken incelemelerini.
Dur. Tamam.
Çekme.
Tamam video çekmeyeceğim işte.
Tamam, dışarıda bunları bir sonraki videomuzda yarıştırıyoruz. McLaren mı kazanır?
Yes. <laughs>
Lamborghini mi? <laughs> Niye?
Hasan, bak sarıyı sen al ya. Sarıyı sen al.
Tamam.
Hasan sen de kırmızıyı kucağına al.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda ikisini yarıştırıyoruz.
Yani bu ne yaştınız babana?
Evet yarıştıracağız.
<laughs> O zaman bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.